The Long Drive'dayız bugün. Ne kadar ilerledim bilmiyorum. Pek bir şey oynamaya vaktim olmadı aslında bakarsak. Bakalım açlığım susuzluğum var mı? Bir tık aç, açım ben, onu bir halletmek lazım. İki tane yedim. Suyumuz hiç yok. Bak görüyor musun? Suyum bitmiş. Onun haricinde yakıta bakalım. Yakıtım var. Motor yağına bakalım. Yağımda da yağ da okey. Bir de radyatöre bakacağım da bakamıyorum radyatörü ben. Niye bakamıyorum ya? Şunu söküp mü bakmamız lazım? Tamam, radyatör de varmış, okey. Durumlar bu şekilde. Dediğim gibi su sıkıntımız var. Bugün o su sıkıntısını halletmeye çalışacağız. Ee, oyunun başına gördüğüm kadarıyla yüz otuz dört kilometre sürmüşüm. Onu da söyleyeyim dedim yani, haberiniz olsun. Bugünkü amacımız farklı şeyler bulmak. Yani ne olur mesela? İlginç arabalar olur. Da ne bileyim, sesleri yükseltmem lazım bir saniye. Ya İlginç arabalar olur. Farklı şeyler görmek istiyorum. Bir garaj maraj görmek istiyorum. Sanırsam bunlar oyun başından beri çıkmayan şeyler. Doğru muyum? Onları bir görelim bakalım istiyorum. Bir de motor görürsem motoru değiştireceğim ya. Bu motor gerçekten çok ağır olduğu için bana virajlarda problem yaratabiliyor bu motor. Halledeceğiz bakalım. Farklı motor varsa bugün arabaya farklı motor takacağım. Su varsa su sıkıntısını çözmeye çalışacağız gibi gibi düşün. Bakalım. Biraz da çıkacak lootlara bağlı tabii ki bu dediğim şeyler. Eğer güzel şeyler gelmezse maalesef hiçbir sik yemeyeceğiz. Ama güzel bir garaj falan bulursak işte ne bileyim gemidir, uçaktır mesela. Uçak varmış. Uçak enkazları varmış. Ondan bulursak işler değişebilir. Tabii uçaktan motor çıkmaz ama ne bileyim hani bir en azından su çıkar. Suyun nereden baksan hiç yok. Çok problem. Bir motoru değişeceğim. Motor gerçekten çok kötü motor ya. Ya eyvallah hızlı gidiyorsun da ne bileyim hoş değil yani. Bir kontrol kontrol problemleri var. Şuradan mı girek? Hadi buradan gidelim. Bakalım şu an gidiyoruz. Güzel bir yer bulursak devam. Aşağı alayım böyle sakin sakin gitsin araba kendi kendine. Sizlerden ricamdır lütfen emin olmadığınız infolar hakkında bana bilgi vermeyin. Mesela geçen bir şey gördüm. Adam şey demiş. Direkleri sağına alıp devam edersen oyunu bitirebiliyorsun ya. Doğru yoldan gidiyorsun demiş. Dediği şeyi yaptım. Dönüşler vardı. Ben direklerden gittim. Kendi etrafıma tur tur atıp durdum yani anlayacağın. Demeyin usta böyle. Bir, emin değilsen o bana o bilgiyi verme. Anladın mı? Diğer türlü ben sıkıntıya giriyorum. Doğru yola girmediğim için işte herhangi bir şey çıkmadığı için videoyu tekrar baştan çekmem gerekiyor. Şimdi böyle bir yer buldum. Bir sürü araba var bu arada. Bunu alabiliriz ha. Kimse var mı içeride? Yok mu? Burada zombi olmama şansı ne peki gerçekten? Bence burada zombi var. Harbi zombi yok mu burada? E iyi. Tamam. Şunları içebiliyormuşuz. Minnacık doyuruyor ama olur yani, bu da olur. Bakalım şimdi şöyle sol taraftan başlayalım. Bu nedir? Garip bir şey var, ne olduğunu bilmiyorum. Vazo dese, de, ah vazo demeliyim sanırım. Buradan bir motor jantı var. Bir kasa var sanırsam. İşime yaramaz. Jant var. Ekmek var. Bunu alalım, bu kalsın burada. Bunu arabaya koyarız. Anlamadığım bir arabanın kaputu var. Büyük bir jant var. Ee, kapı. Boya var da bu hangi? He, mavi renk mi bu? Bu herhalde mavi renk. Bu kalsın, bunu belki kullanabiliriz ya, anladın mı? Ee, bir tüp var. Bu tüpler neye yarıyor acaba? Onu bilmiyorum mesela bak. E, klozet var. Şöyle İçi boş mu? Boşmuş maalesef. Bir boya daha buldum. Boya tüpü var burada. Bunu bunlar dediğim gibi kullanabiliriz rengine bakaraktan. Ve bir keleş daha buldum. Yani gerek var mıydı bilmiyorum. Ama bir keleş daha çıktı. Lastik var. Ee, teyip var. Bakalım şöyle. Bagaj sanırsam bu. Doğru muyum? Aynen bagaj bulduk. Ee, bir motor mu bu? Herhalde bir araba motoru. Doğru muyum? Öyle bir şey işte. Bu da hiç ihtiyacımız olmayacak. Atalım gitsin, şurada kalsın. Aa, bu sarı büyük motor var ya bizim arabadaki. Bundan bir tane daha buldum. Yani ne işimize yarar ki bu motorlar? Bizim arabada da var bundan. Durmadan çıkıp durmadan karşıma çıkıyor motorlar da. Ben pek sevemedim ya, sizin yerinize hiç bilmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor motorlar. Burada yağ var. Bidon var. Bunu bizim bidonları doldururuz. Paylaştırırız bunları. Oradan sonra devam. Radyatör var. Çürük. Hiç işime yaramaz. Kaput var. Şarjör gördüydüm burada. on altı tane varmış içinde. Ee, katana var. Palet var. Ya pek bir şey yok aslında ya. Su var mı sende? Yağ varmış. Bunu da dediğim gibi şuraya alalım. Arabamızın falan bir ihtiyaçlarına gideririz. Bagajımızı fulleriz. Kalkar gideriz buradan. Mekan büyük yer bu arada. Baksana bir sürü şey buluyoruz. Vallahi bir sürü şey bak. Yağ var yine dediğim gibi. Bunları mesela bulunsun burada. Bunları halledeceğiz çünkü. Süt var. İçelim mi? İçelim değil mi? Süt hem açlığı götürüyor hem de susuzluğu götürüyor. Bu iyi bir şey ama hani çok bulundurman gerekiyor maalesef sütü de. Çok yer mi tutuyor diyeyim, öyle bir şey diyeyim sizlere işte, anlayın. Sprey var. Yukarıdaki arabaya erişmek için kullanabilirim bunları. Al, erişirsem o arabayı alacağım çünkü büyük bir şeye benziyor. Güzel bir şeye benziyor. Burada bir tuş var. Masa bu. Aynen masa. Yine bir gövde parçası. Bunu atayım şöyle gitsin. Biraz benzin varmış bunda. Benzinden bize bolca var. Attım gitti şöyle. Sen nesin? Ya bir yağ, bir bidon daha bulduk. Bidon mu demeliyim artık? Varil mi demeliyim bilmiyorum. Bundan da var. Ya yağ olarak burası gerçekten güzeldi. Bir su falan yok mu usta ya? Bir su bulsak çok iyi olacak bizim için de. Bakalım daha yarısına geldik ya. İlla ki buluruz. Bir boş bidon daha buldum. At gitsin şöyle. Tampon var. Tampon da atalım. Hiç, hiç işimize yaramaz. Bir tampon daha buldum. Bunu da atıyorum şöyle. Evet. yüzde doksan iki alkol, yüzde sekiz şey var burada. Keşke hepsi su olsaymış ya. Bunu da şöyle dökelim gitsin, yapacak bir şey yok. Alkol bir işimize yaramaz. Hep bu garip karışımlar var ya. Bu ne oğlum? İşte bilmem ne kadar alkol, bilmem ne kadar su, bilmem ne kadar kan. İçeyim mi? İçmeyeyim. Susuzluğum yapıyor. Hatta işim daha iyi bence. Kan can yükseltiyormuş bu arada. Bana yorumlarda gördüm mesajınızı. Canım düşerse alırım. Hiç düşmedi şu ana kadar. Düşer mi de bilmiyorum ki. Leşerim var baksana. İki tane <laughs> A K var bende. Umarım bir ara düşer. Ee, revolver buldum. Şunu şöyle atalım gitsin ya. Bu işimize yaramaz. Patla la. Heh. Bizim arabaya da sıkayım bir tane. Ee, kapı var. Bir işime yaramaz. Bunu da şöyle attım. Radyatör var. İçinde su varsa içebilirim bu arada. Yok. Bu yokmuş. Maalesef yokmuş. Su arıyoruz. Su haricinde her şeyi buluyoruz. Allah da kahretsin. Bu oyun da böyle bir oyun işte. Da büyük bir lastik var. Bunu da şöyle atalım gitsin. Yanak güzel lastik yanağı buldum. Bunu yukarıdaki arabaya olur mu bu? Ebat falan sanki biraz benziyorlar ama dur bakalım. Şu taraftan bakabilir miyim? Bunun değil galiba ya, yok. Dursun bu ama bunu belki kullanabiliriz. Güzel lastik bu. Temiz bir şeye benziyor. Ne varmış burada? Alkol, Su. Alkolü de atayım gitsin. Alkol hiçbir işe yaramıyor bu arada bu oyunda. Onu fark ettim. Birazcık benzin var. İşime yaramaz. Süt var, içelim. Süt önemli çünkü. Kalırsa da bunu götürek ya. Bizim arabaya koyalım bakalım. Ne kadar kaldı? bir nokta altı. Su bulamazsam bunu götüreyim ben, tamam mı? Eğer buradan su çözemezsek götürürüz. Yine bir benzin yağ karışımı var. Attım buraya. Paletlere var. Kaldıralım bakalım ne varmış. Bunu da buraya attık. Başka ne var? Birazcık benzin var. Şunu atalım. Seni atalım. Tamam mı? Bir klozet var. Bunlar bayağı ağır oluyor bu arada. Bu taşıyamazsın böyle. Bu nedir? Bir koltuk var. Evet. Tampon bizim eski arabanın tamponu. Şey, ızgarası. Ne diyorlar? Bilmiyorum işte ne olduğunu. Bizim eski arabada vardı bu. Evet. Böyle bir şey var. Bunların altını mı kaldır demişsiniz bilmiyorum da bunların altında mı artık veya içinde mi şey oluyormuş? Üste çıkmak için mi geçit oluyormuş? Onu öğrendim bu arada. Onu yaparız bu arada. Onu söyleyeyim sizlere. Gördüm yani mesajları. Sıkıntı yok. Sen nesin? Dizelmişsin. Lastikler var. Şu jantları şuraya atayım ya. Işık. Yok. Sağ ol. Bir e, renk daha var burada. Boya, boya diyeyim ben bunlara. Evet. Gelelim buraya. Boşmuş. Şöyle attım gitti. Sen nesin bilmiyoruz. Attık buraya. Bir şey daha var burada. Radyatör daha var. İçi boşmuş. Suyu olsa içerdim de yok ya. Sen nesin? Alkol. Boş. Sen de boşsun. Bunlar şöyle atalım gitsin. İşimize yaramayacak şeyler bunlar. Keşke yarasa. Allah keleşler çıkıp duruyor ya. Ne yapacağız? Sen nesin? Benzin. Sen de boşsun. Birazcık su buldum. Bir motor buldum bu arada. Araba motoru bu. Buna bakabiliriz ya, bilmiyorum. Heh. dört litre, üç litre su var burada bak. Bekle. Bunu kullanabiliriz şu an, biliyor musun? Şunu bir alalım. Tamam mı? Şöyle tutup açalım şunu. Şöyle dökelim. Olduk mu? Ne üç nokta dört vardı, üç nokta yedi olmuş işte. Az bir şey de olmuş anlayacaksın. Süt var. Sütle şeyi karıştırsak, suyu karıştırsak bir şey olur mu? Kötü bir şey. Bence olmaz ya. Ne dediniz o işe? Sütle suyu karıştırırsak bence hem suyumuzu kapatır hem de iştahımızı, açlığımızı keser. Değil mi? Deneyelim. Olmuyormuş öyle bir şey maalesef. Yani başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu ne bilmiyorum. Bu ne la? Dedektör buldum. Aa, mevzuya bak. Dedektör. Bakarız ona. <laughs> Eğlenceli bir şeye benziyor. Onu kullanırız büyük ihtimalle. Burada herhangi bir yemek var mı? Küçük bir şey var. Almaya gerek yok ya. Şarjörü koydum buraya. Ya benim bir şekilde o arabaya erişmem lazım da nasıl erişeceğim acaba? O arabayı almak istiyorum oradan. Şöyle bir şey yapsam. Bu varilini mesela basamak olarak kullansam. Sonra kapıya çıksam. Kapıdan arabaya erişebilir miyim? Bakacağım. Umarım dediğim şey olur. O sırada bir sabah olsun, ben bir yatayım. Tamam mı? Şurada bir yatalım bakalım. Gündüz gözüyle halledelim işlerimizi. Şu an güzel bir saatteyiz. Bu kaldırdım böyle çevirdim. Ne varmış burada? Boya tüplerini şu az bir şey sola alayım. Tamam mı? Gel bakalım şöyle. Dur burada. Şimdi sana çıka- çıkılabiliyor mu? Evet. Buraya çıkılabiliyor mu? Çıkılabiliyor. Ama da birazcık zor. Uğraş isteyecek burası. Hop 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 hop. Hocam ya. Oo. Şöyle yapalım.
Aha vallahi çıktım. Aa çıktım. Güzel güzel. Dolmuş buldum. Ee, çalışabiliyor mu peki? Ee, çalışmıyor. Ne lazım peki buna? Öğrenmek istiyorum. Aman dur, kapıyı sökmeyelim ya. Sen şöyle bir gel bakalım, ne lazım sana? Motor yağı mı lazım? Buna yağ değil de sanki benzin lazım ya. Ne dediniz o işe? Bir benzin lazım sanki buna, bekle. Ee, şu benzini götürelim önce yukarıya. Güzel bir karışım yapmak lazım buna bence. Şöyle of, çıktık lan burayı da. Bir şey daha var burada, bu ne? Arabaya takabiliyoruz mu bunu? Yok herhalde, anladım. Atalım gitsin. Şuraya yağ koydum. Biraz da benzin alacağım bizim arabadan. Bakalım o arabayı sürebilirsem getireceğim buraya ya. Onu aşağı indireceğiz bir şekilde. Artık vurarak mı kırarak mı bilmiyorum da. Onu sürmek istiyorum çünkü bu arabalardan sıkıldım. Biraz daha büyük, güçlü bir şey istiyorum, anladın mı? Ya bu en azından güçlü değildir ama yer tutar yani bu. Yeri falan bunun boldur. Bunu kullanırız belki. Yakıtı nereden? Ha, şurada mı dolduruyoruz? Aynen öyle. Su varmış ama bunda ya. Nasıl yapalım? Bekle dur bakalım. Şimdi şu bidonu benim dökmeden yukarı götürmem lazım bir şekilde de nasıl yapacağım ama. Böyle yapsak çıkabiliyor muyuz? Bir dakika, yok. Demek ki bunu bir düzlemem lazım önce. Bunu buraya bir atalım. Tamam mı? Bunu tekrar alalım. Çıkabilir miyim artık? Çıktım. Çok da güzel çıkıyorsun vallahi. Hortum da lazım bana bir sanırsam. Hortum da alayım şuradan hemen hızlı hızlı. Halledelim bunları. Şu arabayı bir çalıştırabileyim. Aşağı indireyim, oradan devam. bir litre attım şimdilik. Hani en azından aşağı indirsin bizi de. Oradan devam ederiz. Buradan da biraz yağ atacağım. Büyük tane motor böyle çalışıyor, doğru muyum? yüzde üç oldu, bıraktım. Burada biraz su çıktı. yüz üç litrelik su var burada. Bunu kullanmaya çalışacağım bir şekilde. Bakalım çalışacak mı şimdi? Aynen öyle. Karışımla çalışıyormuş. El freni indirelim. İleriden çok biraz geri geleyim ben. Tamam mı? Buradan atayım kendimi. Umarım, umarım ağır bir şey olmaz. Tamam, sakin düştük. Yumuşak bir düşüştü. İyi. Buradan da aşağı ineceğim. Bu arabayı döndüreyim şöyle. Daha ne olsun. Mis gibi çalıştım burada bu arada, gördün mü? Mis gibi bir işçilikle burayı hallettim. Bunlar değişeceğim ya. Bu arabayla bunu bir değişecek. Olmaz. Hem bu daha büyük hem de daha yavaş gideceği için benim kaza ihtimalim de düşer. Arabayı pek süremiyorum çünkü biliyorsunuz. Şimdi şunları bir çıkartalım ya. Doğru muyum? Şunları şöyle bir atalım gitsin. Koltukları sökelim. Arkayı boşalttık. Gayet de güzel duruyor şu an. En azından biraz daha yer açtık diyebiliriz biz buna. Ama arabanın dış görünüşü bir tık problem ya. Bir şey istiyor. El freni çekeyim de gitmesin. Bakayım tarak marak varsa bunu halledelim bari ya. Tarak sanırsam yok. Evet. Dur bakayım, belki taraklık bir mevzumuz yoktur. Bununla halledebiliriz diyeceğim de. Öğrenek ya, dur. Umarım bununla olur ya. Bu temizliktir. Aha aynen. Taraklık bir durum yokmuş. Her tarafına sıkayım bunun. Sonra defolup gidelim buradan. E, bu kapı kaldı. E bunun kapısı nerede? Ha, buraya atmışız. Nasıl attıysak buraya da. Bunu da buraya koyalım. Bana bir sprey daha lazımmış ama. Dur bekle, bulur muyuz? Şunu bir sıkayım iki tane. Tamam. Bence bulurum buradan bir yerden. Burası büyük yer zaten. Baksana içi falan hep eşya dolu. Buradan çıkacak, nereden çıkacak? Doğru muyum? En azından bez buldum. Bak bezi kullanırız. Şöyle gidip kullanayım bezi. Araba temiz dursun. Shift tuşum bozuk bu arada. Kışın bu klavye çok sapıtıyor anlamadığım şekilde ya. Şöyle.
Hallettik. Yazdığınız yorumu tekrar gördüm. Bir info daha vereyim sizlere bu arada yorumlar için. Ee, bez biterse eğer bunu kovada şey yapabiliyormuşuz. Tekrar tekrar kullanabiliyormuşuz. Dediğiniz şekle göre bilmiyorum ne kadar doğrudur da. Şu an su problemi olduğu için suyu bu şekilde israf etmek istemiyorum. Hadi. Heh, çıktık güzel. Buradaki eşyalarımı aşağıya atacağım. Şöyle zınk diye. Oradan sonra defolup gidelim buradan bakalım. Su şişem var. Umarım bu düşmez. Bunun yakıt kapağı burada kalıyor. Bununki de burada kalıyor. Ben bunu bir çevireyim o zaman, bekle. Şunu bir çevirek bakalım. Tamam, böyle geldim. Ve biraz geri geleceğim. Tamam, oldu. Ben yakıt aktarımını bir başlatayım. Şu iki tane arabadaki yakıtı bir aktarayım birbirlerine. Oradan sonra devam edelim bakalım. Eşyaları falan da koyayım. Defolup gidelim sonra. Şu an ne yapıyor? Bundan alıp buna koyuyor. Aynen öyle yap. Tamam, güzel. Evet, şu anda don değiştir gibi araba değiştirdiğimin farkındayım. Ama bunu da bir yandan yapmak zorundayım. Niye zorundayım? Ya bu arabanın hacmi küçüktü. Bununki biraz daha iyi biliyorsunuz. Bu daha büyük. Buna geçtik. Şimdilik duracak böyle bu araba bizde. Bir de iki tane falan keleş var. Bak bu, bu şekilde <laughs> nasıl olacak ya? Bak şundaki mermiyi bir sökerim, tamam mı? Şöyle attım şarjörünü. Şunu şöyle bir koyalım mı? Hmm. Ya da bu kalsın ya, at gitsin aman abi. Buna kimin ihtiyacı olacak ki? Zaten benim silahım var, doğru muyum? Bakayım kaç mermisi var? Yeni bir. Gayet kafi. Burada yok üç tane şarjörüm var. Tamam mı? Keleş şarjörü. Bende de bir tane var zaten şurada hazırda duran. Daha ne olsun abi? Daha gayet okey bence. Silahımız var. Biraz su bulduk buradan. Çok iyi oldu. Devam edelim. Şeyi söktüm bu arada. Radyatörü falan söktüm. Bizim arabadaki her şeyi aldım. Buraya aktardım. Artık bundan sonra büyük ihtimalle yolculuğumuza bu güzellikle gideriz. Birazcık yaşlı duruyor ama büyük en azından. Yani hacmi falan çok iyi olduğu için bunu kullanacağım şimdilik ya. Planlar bu şekilde. Yemeklerim burada. Suyum arkada. Go. Şöyle. Hmm, niye öyle yapıyor? Garip çalışıyor bir tık. Karışımdan mı acaba? Aynen ya, bu büyük ihtimalle karışım ayarından ötürü böyle yapıyor. Başka sebebi olamaz bunun. Benim şurada bidonum var. Ver bakayım bunu. Ne kadar koymuşum da şu an şey göremiyorum ki. yüzde ikiymiş. Bunu yüzde üç yapmam lazım benim. Anladım. Abi içiyor ya, içiyor. Böyle olmaz. Bir sabah olsun halledeyim ya. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Allah Allah, ben bunu niye yapamam? Kapağı kapalıymış. yüzde üç yaptım. Hadi biraz daha yükselsin. yüzde dört olsun. Okey mi yüzde dört ile? Atayım seni şöyle. Bunu da kapatayım. Bunu da kapatayım. Gidelim bakalım ne olacak. Şöyle bir iş yerim şurada kenarda. Oo, bizim tüm tuvaletler gelmiş. Halledelim hepsini. Ha, buradan dümdüz gideceğim artık. Karşıma ne çıkarsa. Herhangi bir şekilde ayrım yapmadan süreceğim. Şunlardan da birazcık yiyeyim. Devam. Bakalım o sorunlar çözüldü mü? Şu an istop etmiyor. Tamam. Sürüyorum. Çok daha iyi oldu. Çok daha iyi oldu. Bununla devam edelim biz böyle.